Sen 46 giyiyormuşsun kardeşim.
Aynen kanka.
Nasıl çıkaracaksın onu?
Ver onu da.
Çok güzel lan.
Tam olarak takımımızın renklerinde hiçbir abartısı olmayan her kıyafetin altına
Oha.
Arkasını göstersene, çok iyi.
giyilebilecek çünkü siyah. Şöyle arkasını göstereyim size bir önce. Fokus çek kafana.
Kanka muhteşem gözüküyor valla.
Kankacığım bak. Şunu da göstereyim sana. Şöyle yan yana getirip koyacağım hatta. FF'in de böyle motif olarak özel olarak yaptılar. Yani Fire Flux temsil ediyor ama öyle kocaman her yerine logo mogo da koymadık. Gayet şık. Dışarıda giyilebilecek. Ne serisi bu? Zoom Turbo değil mi Kerem?
Kerem uçtu.
Kere gitti. Böyle bir ayakkabı.
Valla kanka süper gözüküyor.
Takımdaki bütün oyuncularımıza geliyor.
En kısa sürede geleceğim inşallah almaya <laughs> emanetimi.
Kaç peso? 1800 lira tanesi arkadaşlar. 2 ayda geliyor yaklaşık. Haberiniz olsun. Ama çok güzel. Altını göstereyim tabanına. Her yer kastım yani. Böyle bir ayakkabı dünyada 7 tane falan var. Çek kafana.
Allah belanı vermesin ya.
Tabanı da bu şekilde. Aa, içi de çok güzelmiş lan.
İyi oldu ya, benim sporda ayakkabım yoktu.
<laughs>
Tabanını söksek takarız herhalde.
Neden söküyorsun ya? Daha ne
Kanka
Gitti ayakkabım.
yapacaksın işte, fıstık gibi ayakkabı taban ne yapacaksın?
Gitti ayakkabım.
ya benim bunun detaylarını göstermem lazım. Abi para verdim ben buna, Allah Allah.
Allah daha ne gösterecek? <laughs> Her yerini göstermiş, tabanı söküyor.
Bayağı güzel oldu yani. Bu hazır Salih takım oyuncularının kendilerine hayırlı uğurlu olsun. Kutun burada. İstediğin zaman gel al. FPX maçını alırsan ben getiriyorum evine.
<laughs> Eyvallah kanka.
Bugün getiriyorum.
Tamam okeydir.
<coughs>
Ben kaçıyorum kanka takımın yanına. Size iyi yayınlar.
Öpüyorum. Öp çocukları gözlerinden benim için.
Öpüyorum.
Sonuç hiç önemli değil. Bunu bize yaşattılar izleyicilerimize bize.
Benim için önemli.
Tabii ki gönül her zaman kazanmak ister ama o heyecanı yaşamak çok önemli.
Benim için önemli.
Yani
Yani buralarda olduğumuzu görmek. Bakalım test edeceğiz kendimizi.
ya hayatta bazı, bak bir izleyici yazmış mesela.
Neredeyiz, ne seviyedeyiz?
Cinsel hayatındakinden daha çok heyecanlanmış diye. Şakasız bazı şeyler <laughs> seksten daha büyük hazlar vardır ya hayatta.
Vardır.
Bu benim için öyle bir haz, öyle söyleyeyim.
Var.
Yani çok daha büyük bir haz.
Elbet vardır.
İzleyeceğiz, bekliyoruz. Eğer 10'a 2 olursa skor, 10'a 2 öne geçersek
Tamamdır. <laughs> Story atma gözünü seveyim atma.
izleyicilere 5000 lira dağıtacağım kanka. Öyle bir challenge koydum. Aklınızda olsun.
Vay hadi bakalım.
Eğer hani ona şey 9-2 falan olursa bir tane el satın ki bana da girmesin. Tamam mı?
Tamam kanka. <laughs> Tamam söylüyorum şimdi.
Can Can 61. ayını kutlamış. FF or FF amına koyayım demiş. Durum böyle Salih'im. Başarılar, hiç dikkatini dağıtmayayım ben senin.
Tamam. Okeydir. Hadi öpüyorum.
Laura galiba.